Ya, ya, Kokteyl, İstanbul, İstanbul, ya, ha, ha, Kokteyl, Kokteyl, İstanbul, İstanbul, İstanbul çocuğu. Ama tek aşkım vatanım vatanım, ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim, ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte benim. Ama tek aşkım vatanım vatanım, ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim, ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte benim. Burada bütün Türk gençleri deli yürek, polis geldi koş abisi kaçmak gerek. Babaanne seni çok özledim, gurbette süründüm onca ay vatana dönmek için. Kardeş burası İstanbul, taşı toprağı altın geldi bul. Ben buranın çocuğuyum ha, birazcık da Boluluyum. İstanbul, Fikirtepe, Bolu, Gerede. Ya burası kötü ortam usta, insanlık nerede? Hiçbir şey görme, hiçbir şey duyma, hiçbir şey bilme, hiçbir şey bulma. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Hiçbir şey görme, hiçbir şey duyma, hiçbir şey bilme, hiçbir şey bulma. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Ama tek aşkım vatanım vatanım, ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim, ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte benim. Ama tek aşkım vatanım vatanım, ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim, ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte benim. Rapime bak sert, rapime bak dertle dolu. Sıçım lan ağzına, içme bak kinle dolu. Bir İstanbul hatırası, bu İstanbul sokakları. İstanbul, İstanbul şeytanın manitası. Bir kardeşim vardı, o da beni sattı. Bir sevgilim vardı, o da beni aldattı. Bir hayatım vardı, o da beni yaktı. İçimdeki çocuk, o da ayağa kalktı. Ya hiçbir şey görme, hiçbir şey duyma, hiçbir şey bilme, hiçbir şey bulma. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Hiçbir şey görme, hiçbir şey duyma, hiçbir şey bilme, hiçbir şey bulma. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Gözaltına girme, girsen bile ötme. Ama tek aşkım vatanım vatanım, ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim, ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte Benim. Ama tek aşkım vatanım vatanım. Ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim. Ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte benim. Ama tek aşkım vatanım vatanım. Ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim. Ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte benim. Ama tek aşkım vatanım vatanım. Ama tek amacım rapimde rapim rapim rapim. Ama tek şanssızlığım gurbetçiyim. Ya İstanbul çocuğu kokteyl işte benim.